Bildirim zilini açıp, kanala abone olup, paylaştığımız son dakika haberlerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Türkiye gelişmeleri ve son dakika haberleri. Son dakika haberlerine göre, Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı fotoğrafları paylaştı, B elli ikilerin Rodos üzerinden geçtiği bildiriliyor. Yunanistan Başbakanı Miçotakis ise, şimdiye kadar Atina tarafından yapılan en ılımlı açıklamalardan birine imza attı. Türkiye ve Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz geriliminde yeni kilometre taşının tarihi yaklaşırken, Ankara ve Atina'dan peş peşe gelen açıklamalar yerel basının yanı sıra dünya medyasında yer buluyor. Reuters haber ajansı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Almanya Başbakanı Angela Merkel'e Oruç Reis'in Doğu Akdeniz'deki görevinin sona ermediğini söylemesini acil koduyla duyurdu. Yunan Kathimerini gazetesi ise, Merkel'in yirmi dört ila yirmi beş Eylül tarihindeki Avrupa Birliği zirvesi öncesinde Ankara ve Atina üzerinde diyalog baskısını artırdığını yazıyor. Gazeteye göre, Türkiye bu kez Almanya Başbakanı'ndan güvence istedi, çünkü bir önceki seferde görüşmelerin başlamasına saatler kala Yunanistan Mısır'la anlaşma imzalamış ve masa devrilmişti. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis ise, şimdiye kadar Atina tarafından yapılan en ılımlı açıklamalardan birine imza attı. Türkiye ile üst düzey diplomatlar vasıtasıyla görüşmeler yürütüldüğünü açıkladı. Miçotakis çarşamba akşamı katıldığı bir etkinlikte, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmedik ancak danışmanlarımız temas halindeler, bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer süreç böyle devam ederse, istikşafi görüşmelerin çok ama çok yakında başlatılmasına açığım, dedi. Bir tercih arefesine gelindiğini vurgulayan Yunan Başbakanı, tercih çok ama çok net bir şekilde ortada, hepimiz, bu yolun yapıcı bir diyaloğa çıkacağını umuyoruz, diye konuştu. Yunan basını, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Miçotakis'in danışmanı Eleni Sorani ve Almanya'dan Jan Hecker'ın birkaç gün içinde buluşabileceğini yazıyor. Öte yandan, sahada ise yeni gelişmeler var. Yunan Genelkurmay Başkanlığı, çarşamba günü ünlü Amerikan bombardıman uçağı B elli ikilerin son bir ay içinde ikinci kez Ege semalarında uçtuğunu duyurdu. NATO operasyonu çerçevesinde İngiltere'den havalanan iki B elli iki, Fransa, İsviçre ve İtalya'yı geçip Yunan hava sahasına girdi ve Yunanistan'a ait dört F on altı ünlü bombardıman uçağına eşlik etti. Yunan medyası, Güney Kıbrıs'a kadar giden B elli iki ve beraberindeki Yunan jetlerinin aralarında Rodos'un da olduğu Ege adaları üzerinden geçtiğini, dönüş yolunda ise Girit'in kuzeyinden uçup İyon Denizi'ne ulaştığını bildiriyor. Benzer bir NATO uçuşu daha önce de yirmi sekiz Ağustos tarihinde gerçekleştirilmişti. Zaman zaman benzer uçuşları Karadeniz üzerinde de icra eden Uluslararası İttifak, iki gün önce fotoğraflar paylaşmıştı. Yunan basını, hafta başında A B D'nin İncirlik Hava Üssü'nde depoladığı elli nükleer savaş başlığını Girit adasındaki suda üssüne taşımaya hazırlandığı yönündeki söylentilerin arttığına hafta başında dikkat çekmişti. Washington Examiner'a konuşan A B D Senatosu Dış İlişkiler Alt Komitesi'ne başkanlık eden Wisconsin Senatörü Ron Johnson ise, İncirlik'e ne olacağını bilmiyoruz, en iyisini umuyoruz ancak en kötüsünü de planlamalıyız, demişti.